Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Demet Özdemir'in sizler için yeni bir videosunu hazırladım arkadaşlar. En son Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok sevdiğimiz ve performansını çok beğendiğimiz Demet Özdemir'in birbirinden güzel görüntüleri geldi. Demet Özdemir'i hep komedi e, filminde, dizilerinde görmüştük arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde gösterdiği performansıyla herkesin beğenisini toplamıştı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. En son haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu sonuna kadar izleyin. Sizler için güzel e, fotoları bir araya topladım. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.